Sadık Arda Şahin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft çekeceğiz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi canlı oynayacağız. Arkadaşlar mağarada yaşama oyunu oynayacağız. Mağarada yaşama oyunu oynayacağız. Şimdi ağaçlardan odun toplayalım. Sonra onları tahtaya çevirip biraz çubuk yapalım. Çalışma masası yapalım. Öyle gidelim. Bir mağara da bulalım. Mağarada yaşayacağız ya. Onu şimdi şuraları kazalım. Şöyle alalım yani. Aldık. Şimdi bunları tahtaya çevirelim. Tahta, çubuk, çalışma masası. Tamam. Şimdi mağara bulabilecek miyiz? Bir mağara arayalım biz be. Aha, mağara buldum. Ha, bir de bizim ışık yapmamız lazım. Yaparız, kömür buluruz. Şura bizim olsun ya. Zaten bir de çıkmış. Arkadaşlar şimdi bir de kömürleri alalım. Burası niye karanlık hiç anlamadım.
Şimdi şu kömürleri alalım. Bu kömürlerle bir ışık yapalım. Bitti mi ya? Bitti mi çubuk? Aa, bitmiş. Neyse yine çubuklar yaparız. Bayağı bir kömür toplayalım biz yine de. Tamam. Şimdi karanlık olmaya başladı. Tamam. Şunu alalım. Kafamızdan. Tamam. Şöyle çubuk yapalım. Aa, çubuk şuradan da yapabiliriz. Tahtamız var. İyi, güzel. Çubuk yaparsak ışık da yapabiliriz. Heh. 4 tane. Tamam. Bir tane daha yapabiliriz. Aldım. Bir tane. Başka yapamıyoruz. Biz öyle şuraya bir ışık. Şuraya da bir ışık koyalım. Şuraya. Heh, tamam. Tamam, sonra çıkalım şöyle. Biz buraya da yapak. O demir buldum. Şimdi buralara ışıkları koyalım şöyle. Şöyle. Şuraya ev yapalım. Çalışma masasını alalım. Taşları toplarız, demir falan çıkarırız. Altı da mağara yaparız bir tane daha. Şimdi nerede bizim çalışma masası? Ha, burada. Hayır, düştüm. Şunu kazalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bir tane daha aldık. Tamam. Nerede çalışma masası? Hemen bu çalışma masayı.
Nerede aldım? Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Şu en sona küçük bir ev yapalım. Buraları kazalım biz be. Şimdi arkadaşlar küçük bir ev yapalım şuraya. Şöyle kenarları büyütelim. Şöyle. Taşları kıralım. Taşlardan fırın yapalım. Evet. Odun toplarız mesela bazen. Sen. Şimdi buraya bir ev kuralım. Güzel bir şey şeyler kurarım. Zaten şurayı uzatmam gibi gözüküyor. Ben şuraları uzatırım. Böyle altına bir mağara yaparız. Oradan gelip çıkarız. Taşlardan basamak yaparız. Ya da merdiven yaparız taşlardan. Yaparız. Böyle güzel bir ev yaparım. Çok eğlenceli olur. Eğleniriz. Hem kılıç da yaparız. Kılıç da yaparız. Yemek filan ararız. Yatağı yapmak çok zor çünkü koyun hiçbir yerde bulamıyorsun bildiğin. Şimdi buraları da kazalım şöyle. Elimizde ışık var mı? Var. Güzel. Şimdi bayağı bir
Hastalık bir yandan. Bir de hava mevsim bitti. Daha 4 aylık böyle tekrar şu aralar çok güzel. Öyle oldu. Allah kabul etsin. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? İyi olmuşsun. Amin amin inşallah. Allah razı olsun. İnşallah inşallah vallahi sana çok biliyorum sana. Sen hep öyle. Sen ilk başta
Şöyle şuraları da kazalım.
Amin amin inşallah vallahi.
Şöyle. Şöyle.
Allah sağ olsun. Ondan bana da çok şükür. Maşallah ne güzel.
Şöyle bayağı bir kazalım.
Aleyküm selam abla gidiyormuşuz kanka. Öyle mi? Atarlar çocuklar şimdi vallahi.
Şuraları da kazalım.
Öyle mi? <laughs> Hmm, bize bilmiyorum.
Kısmı kırıldı. Bayağı bir oldu. Bayağı bir taş topladık.
Canın, canın sağ ol abi. Allah kabul etsin. Sana hayırlı bayramlar olsun.
Şöyle kazmaya geçtim.
Amin.
Şöyle kazalım. Şöyle kazalım, taşları alalım. 5 basamak yapayım işte şöyle. Şöyle 5 basamak yapayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5.
Selamünaleyküm.
Şöyle yapayım işte.
Bir sen bir ben garip garip aldık kolileri.
Bu kadar. Şurayı da alalım.
Ben onu aradım. Şimdi aradım aradım. İlahi aradım. İlahiye başladılar. Arda da başlamış olabilir. Telefonu tekrardan atarlar dedim. Artık boş ver. Alamıyor. Çok benim hastalarım boş ver.
Şöyle kazalım. Ana bu da kırıldı.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Direkt alamıyoruz mu?
Evet.
Yok, alamıyoruz.
Daha fazla bir şeyler biraz
İlla bana şunu koyduracak.
Evet. Evet.
Yaptım gitti.
Volki ile konuşmuşsunuz. Hakan'la konuşmuşsunuz.
Ah.
Sen de aramadım. Nasıl yaptım? Anneme de başladım.
Ya da şuraları kapatalım.
Babam da diyordu, babamın ben de çekiliyordu.
Şöyle kapatalım. Burayı da alalım. Aldık, bitti bura. Bura bitti. Şurada buraya da iki basamak.
Yoksa başka yok ama şey herkese yeter.
1, 2,
Yok olmaz. Hiç az olmuyor. Artık bir hafta içerim dedim. Ben yanında içen de yok zaten. Yok eşkili bir şey oluyor. Eşkili yoğurtla seviyorum ben şöyle.
3.
Bilmiyordum. Su başa tutuyor. Su yoğurt. Sonra su bulandım. Bir bardak kadar su koydum. Bir şey olmuyor. Sabununu,
Buraları kazıyoruz arkadaşlar. Çok uzun sürdü vallahi bildiğin.
Elime koydum.
4 dakikadır kazıyorum buraları.
Bir daha
Şu bir katı da kazalım. Şuraları da kazalım şöyle. Bayağı uzun oldu arkadaşlar. Bayağı bir uzun oldu.
Zaten saçma yanlış da işte
İşte bu kadar ev yeter bana. Bayağı bir şey olmuş oldu.
Arkadaşlar bir de bizim elimiz ayağımız doldu. Bayım kaç tane? 1, 2, 3. Arkadaşlar 2 full taş. Bir yarım. Ana akşam olmuş ya la. Vallahi akşam olmuş. Ana biz demirleri niye almadık? Vallahi demirleri alırız biz. Hop. Aldık demirleri. Fırın. Fırın. Unuttuk fırını. Şurada bir yerde de. Şurada bir yerde de vardı da nerede o? Şöyle şöyle gezelim. Şurada bir yerde de vardı. İki tane. İki tane demir bulmuştuk biz. Tamam. Şimdi gidelim buraya. Şuraya bir yere mağara yaparız. Taşlardan bir fırın. Tamam. Fırınımızı koyalım. Fırın. Heh. Koydum. Şimdi arkadaşlar şuraya da sandık koyarım. Şuraya da yatak koyarım. Şimdi ışıkları koyalım. Bir de böyle. Tamam. Ev dediğim böyle olur. Taşları bastırmayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir uzun oldu. Yeniden oynamak istiyorsanız, devamını istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.